Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar e, ekibimizdeki Join Rion'un hesabına maskara setini çıkarmaya çalıştık. E, güzel bir video oldu. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Videolarıma like ve yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Desteklerinize çok ihtiyacım var. Haydi videoya geçelim. Hadi bakalım. Maskarayı maskarayı çıkartabileceğiz mi?
Selamünaleyküm.
Geçti mi bu?
Yok geçti değil.
Geçti.
Öyle mi?
Geçelim bakalım.
Biraz ses açsana.
Ses açık zaten de. Bizim sesimiz de gidiyor o yüzden az geliyor.
Hı. Hadi bakalım maskarayı çıkartacağız mı?
Ya Allah. Şu seti istiyoruz ya. Fazla bir şey değil.
<laughs>
Az önce de bastık. Daha önceden de basmıştım da. Verdi. Belki tek atarız ha.
Hiç belli olmaz.
Ya Allah. Yok vermedi.
Birinde bir şey vermedi.
Burada maskara seti yok. O yüzden burayı en sona bırakalım. Kardeşim bize verdi. Kurtulalım be. Maskara istiyoruz. Seti istiyoruz. Maskeyi falan değil. Hadi bakalım.
Maskara şeyini verdi.
Hop. Puh, Allah kahretmesin.
Ee, Scar'ı aldık. Ondan sonra neydi aldığımız? Ya oradaki bütün silahları aldık değil mi?
Bunların hepsi var.
Hepsini aldık. Sadece seti alamadık. Ve kıyafetleri de aldık.
Hepsi var. Hepsi var bunların. Hepsi. Şu gördüklerinizin hepsi var. Seti istiyoruz. Seti istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz.
Set verir mi bakalım? Ya bakalım hadi.
Allah Allah. Var bizde bu diyoruz kardeşim ya. Şuna bak. Ver be. Ver de şu seti kurtulalım senden artık ya.
Vallahi billahi. <laughs>
Nedir bu be? Ya Allah. Allah kahretmesin seni be.
Bu da var bende.
Var.
Bu da var.
Kapat kardeşim ya. Bir kere hop bas.
Sanki bu sefer verecek gibi geldi bana. İçime doğdu benim. Bu sefer verecek gibi geldi bana.
Çal. Puh.
Bu sefer verecek.
Vermedi vallahi.
Vallahi vermedi lan.
Bir daha basıyorum direkt böyle hiç kutuya bakmadan. Tam yere değer değmez bastım. Bu ne oğlum ha?
Mesela hiçbir şey vermedi.
Kapat kardeşim ya. Kardeşim niye vermiyorsun şu seti? Hani çok mu zor? Lan çok bir şey de değil lan.
Ya silah istemiyoruz ha.
Silah vermedi bak, farkında mısın?
Evet, hiç silah vermedi.
Hiç silah vermedi. Verse materyale dönecek o da.
Allah Allah. Ya abi üç tane. Lan bunlar ne yapacağız biz durmadan bunları veriyor ya?
Bilmiyorum ya. Herhalde bize bir gıcıklığı var.
Kardeşim. Ne yapalım? Ne, ne giyelim? Üstümüze şu seti giyelim. Hı. Elimize de bunu alalım. Şu maskeyi de çıkar kardeşim. Çanta olarak da hadi bunu da takalım.
Bu var bende.
Hadi bu çanta. Çant bu çanta var.
O da var.
Sırtımızı döndürdük.
<laughs>
Küsüyoruz. Belki verir.
O gördüğün hepsi var.
Allah'ım durup durup şu saçma sapan şey veriyor ya.
Direkt geç yapsana ya.
Bir kere geçli açayım mı?
Yok normal. Direkt geç yap.
Bir tane geçli vuruyorum.
Vur abi.
Bir. Hadi Allah. Bismillah.
Materyal verdi. Silah.
Çok lazımdı. Abi. U C gidiyor.
Gitsin ya, sıkıntı değil.
U C gidiyor. Materyal verdi. Ama silah vermiyor. Maskara setini vermiyor.
Verdi mi? Allah kahretmesin ya.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Bu da var ya.
<laughs> Ulan bu kadar bahtsızlık olmaz ya. Şeyleri açsana.
Garantileri en son açacağım.
Öyle mi? Hadi bakalım.
Biraz heyecan olsun. Belki orada materyal kasarız. Hadi oğlum.
Verdi mi?
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Gel. Aman. Gene vermedi. Gene vermedi. Aman.
Yok. Yok yok bizde şans yok.
Vallahi billahi şans yok.
Bizde şans olsaydı tek tek atardık.
Millete bakıyor, millet vallahi var ya.
Lan çatır çatır millet çıkartmış lan.
Yok abi yok. Zorla zorla yok diyor ya. Vermeyeceğim diyor. İnat etme diyor.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Bir kere ben basayım mı? Dur ben basayım bir kere.
Hadi bas.
Hadi bakalım.
Kapat kardeş bunu da.
Kapattık.
Gönderdi. Gönder.
Şöyle yapalım. Bir daha bakalım. Şöyle bir şey yapalım.
Totem mi yapıyorsun?
Ne yapalım biliyor musun? Üstümüze hiç kıyafet giymeyelim.
Çantayı da çıkar kardeş.
Çantayı da çıkartalım.
Çıkar kardeş.
Silahı da bırakalım abi. Hadi bakalım.
Son onluyu bastık. Pek de ümidim yok ama. Lan oğlum ver lan. Ulan Allah kahretmesin seni ya.
Hiçbir şey vermedi ya.
Garantileri açalım. Yani buradan bir şeyler verirsin herhalde. Eşek değilsin artık ya. Bismillah. İyi. İyi yani. Yani iyi yani. Ne diyeyim? on boya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bari yirmi boya ver. İki materyal. Bu kadar. Çok çöp oldu ya. Vallahi çöp oldu. Şuna bir basacağım ya bir onlu.
Bas bakalım. Ne o?
Belki, belki bu arkadaş buradan bir şeyler verir bize. Belki buradan güzel bir şeyler çıkartırız. Belki dedim ama pek de çıkacak gibi durmuyor.
<laughs>
Dediğim gibi de oldu. Yapacak bir şey yok. Alamadık. Bu gördüğümüz şeylerin tamamını gene aldık. Bunlar zaten hepsi bizde var. Hazin son. Yok. Vermedi. Ne yapacaksak bunları artık. Yani bunları yapacağımız bir şey de yok arkadaş. beş tane materyalimiz var.
Bu Uzi'yi yükselt.
Uzi zaten şey boya eksik diyordun.
Geldin mi buraya? Ya yeter. Bas.
Bunu bir yolun diyelim. Bir dahakinde de bir dahakinde de Scarlet'i yükseltiriz.
Scar'a geç. Scar'a geç.
Nerede o arkadaş?
Yukarıda olması lazım.
Yukarıda, şurada. Burada bir tane materyal eksik diyor. otuz tane de boya eksik.
Tamam. Onu yükseltiriz.
Neyse. Yapacak bir şey yok. Olmadı.
Ya sıkıntı yok.
Bir daha yükleriz, bir daha açarız.
Haftaya yirmi bin U C yükleriz. Ama ben o seti alacağım.
Kaç günü var bu arada bu setin?
Bilmiyorum da. Bir hafta daha var sanırım, öyle biliyorum.
Yuuu, daha yirmi altı günü var.
Oo, ben o zaman hayli hayli alırım. İki defa alırım hatta. Ben şimdi cuma, şimdi hafta sonu bitsin de. Bu hafta içerisinde bir yirmi bin U C yükleyelim. Silahların tamamını nihai surete getirelim. Biraz uğraşalım ya. Zaman harcayalım. Bir şeyler yapalım.
Neyse. Yapacak mı?
Neyse.
Hadi bakalım bunu.
İzleyen arkadaşlar, keyif aldınız umarım bizim gibi. Kendinize iyi bakın.
Vallahi ben çok üzgünüm ya.
<laughs> Hayırlısı olsun ya. Sıkmayın canınızı. Vermiyorsa da vermiyordur. Yapacak bir şey yok.
Vermiyor. Yok bak buradan bir şey bir şey vermiyor. Al kardeş al al. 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 Neyse yapacak bir şey yok.